Granny, deli kadın evimizde.
Özlem Gök, Özlem Gök, Özlem Gök.
Hadi babacığım görüşürüz. Ben çıkıyorum, Ece size emanet.
Özlem teyze, Özlem teyze, senle oynayabilir miyim?
Ececiğim çok oynamak isterdim ama o kadar fazla işim var ki. Hadi git abilerinle oyna.
Lütfen, lütfen.
Ama aşkım çok işim var. Hadi git abilerinle oyna. Hadi yavrum.
Ya vur be, gol at be.
Yok amca, yok amca, senle oyun oynayalım.
Ya Ececiğim ya, maç izliyorum. Sonra oynasak olmaz mı? Söz sen de sonra oynarız, olur mu?
Lütfen, lütfen.
Ama lütfen ya, maç izliyorum ya.
Lütfen.
Tamam biraz oynayacağım, tamam mı aşkım? Sen abilerinle oyna, hadi bakalım.
Of ya, kimse oynamıyor benimle. Abimler de oynamayacak. Eymen, Eymen, oyun oynayabilir miyiz?
Yok, şu an bir şey yapıyorum. Olmaz maalesef.
Abi, abi senle oyun oynayalım lütfen.
Ece ben şu an iş yapıyorum. Lütfen gider misin? Ben oynayamam seninle.
Lütfen, lütfen.
Maalesef sonra oynarız, tamam mı?
Of ya, kimse benimle oynamıyor. Şimdi onlar görürler ya. Allah'ım inşallah granny gelsin onları korkutsun. Kimse benimle oynamıyor. Sen de kimsin?
Ben Granny'yim, beni çağırmadın mı? Beni ne için çağırdın küçük kız?
Oradaki bütün herkese korkutmanı istiyordum.
Demek öyle. Anlaşıldı.
Hayır Ece, seninle oynayamam.
Gel buraya.
Demek Eymen benimle oynamazsın. Ha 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 ha.
Nasıl bizim evimize gelmiş olabilir ki? Granny'den çok korkuyorum. Acaba bunun yüzüne mi fırlatsam ya? Yok, bu bir şey yapmaz.
Tamam, bu çocuğa bu korku yeter. Şimdi sıra diğerinde.
Ya of ya, bu oyunlardan çok sıkıldım ya. Hiç kazanamıyorum ki. Herkes gelip beni şey yapıyor ya. Of ya. Ya Ece yine mi sen geldin ya? Granny.
Oh abi, sana da iyi oldu. Bu oyunu benimle oynamazsan korkarsın.
Tamamdır, bu korku da buna yeter. Hadi bakalım diğerine gidelim.
Bitmedi ya. Günlerdir temizle temizle bitmiyor. Ececiğim şu an olmaz teyzeciğim ya. Abilerinle oyna diyorum. Kız canımı acıttın, olmaz. Birazdan oynarız. Şu az kaldı işim.
Özlem teyze sana da unuttum ama benimle oynaman gerekti.
Bu ne ya? Bebek gibi hepsi korkuyor. Şuralarda goril gibi bir adam vardı. Ben onu bulup asıl korkutayım. Gel bakayım sen buraya.
Ulan bir gol atamadınız be. Sabahtan beri maç izliyorum ya. Ececiğim dur sen de ya. Üf, babası bıraktı gitti zaten. Hadi lan. Kızım dursana ya. Ya Ece. <laughs> Bu ne ya? Granny mi bu? <laughs> Tamam tamam. Tamam git, bir şey yapmıyorum. Tamam maç izlemeyeceğim.
Bu korku da buna yeter. Goril gibi adam nasıl korkuyor ya?
Gökhan, Gökhan, Gökhan ne yapıyorsun?
Ya ne bileyim, Granny geldi eve.
Evet Granny geldi, çabuk ya çocukları bulalım.
Ya plan yapmamız lazım. Çocukları bulsak ne yapacağız? Niye geldi ki bizim evimize o?
Nereden bileyim ya, çocukları bulalım, çocuklara zarar gelmesin.
Tamam hadi gel geçelim.
Oh, çok korktum.
Şöyle yapalım. Tamam çocukların odasına sırayla gidelim bakalım.
Ne yapalım?
Hepsi bir odadaydı zaten. Bu Granny'den kurtulmamız lazım.
Tamam.
Niye geldiğini hiç bilmiyorum ya da nereden musallat oldu.
Eymen, Esat.
Eymen. Eymen. Nerede Eymen?
Eymen neredesin? Eymen.
Oh, Eymen'cim gel gel.
Eymen. Aa!
Işıklar gitti, gel babacığım.
Ne oldu? Senin burada ne işin var? Eymen sen bir şey soracağım.
Buranın ışıkları gitti ya, ne oldu? Burada bir şeyler oldu.
Eymen, evimizde Granny var anneciğim, gördün
Eymen.
Evet gördüm.
mü? O yüzden mi saklanıyordun?
Evet.
Esat nerede? Ece nerede? Bulalım. Esat gel.
Burada bu odada mı acaba? Dur bakalım.
Ece, Esat.
Esat, Ece.
Neredesiniz? Burada mı?
Ece nereye gitti ya?
Yoklar.
Burada da yok değil mi?
Yoklar.
Of. Esat'ı bulmamız lazım.
Esat, Ece, Esat.
Burada mısın?
Buraya gel.
Kapının arkasında mısın?
Banyodalar mı?
Hayır, burada da yoklar.
Biraz bir ses geliyor ama. Aa burada.
Esat.
Esat. Of.
Esat kalk ya.
Herkesin yanına gelmiş. Senin yanına da mı Granny geldi?
Evet
Durun.
Granny'yi sen de mi gördün?
Durun.
geldi.
Ne söyleyeceğim?
Benim de mi yanına geldi çocuklar?
Sen de mi gördün Granny'yi?
Evet ben de gördüm.
Aa, evimizde ne iş var Granny? Peki Ece nerede?
Ece'yi gören var mı aranızda?
Yok.
Ece benim yanıma geldi, dedi ki Gökhan amca oyun oynayabilir miyiz? Dedim ki ben maç izliyorum.
Bana da.
Ne?
Bence Ece'yi kurtarmayalım.
Bana da söyledi.
Bana da söyledi.
Bana da Hiçbiriniz Ece ile oyun oynamadınız
Ya
Evet.
mı?
Hayır.
size bir şey diyeceğim. Granny Ece olabilir mi sizce?
Tabii ki olamaz.
Hayır. Olabilir belki.
Boyu çok uzun değil mi ama?
Evet, boyu çok uzun.
Ama.
Granny nereden geldi bizim evimize yine ya?
İlk önce Ece'yi bulmamız lazım bunu anlamamız için.
Evet.
Ece'yi bulalım hadi çocuklar. Ece. Ece. Ece neredesin Ece? Kapıyı kapatın, kapıyı.
Ne oldu ya, niye bağırıyorsunuz?
Arkana bak Gökhan amca.
Sen görmedin mi?
Arkana bak.
Ben görmedim ki.
Granny ile karşılaştık.
Ben Ece'yi arıyordum. Granny ile mi karşılaştınız?
Evet.
Gelme, gelme git.
Gelme.
Tamam, tamam.
Bak döverim. Bak döverim.
Sessiz olun, sessiz olun.
Bak döverim.
Çocuklar şimdi şöyle yapacağız.
Bak korkuyorum da.
Kımıldamayın. Bir dakika. Kımıldamayın. Kımıldamayın gidecek.
Tamam, tamam, gidiyor, gidiyor, sessiz olun.
Kımıldamayın. Hiç ses çıkartmayın. Onu çek. Bize bakıyor.
Ya çok korkuyorum.
Ece nerede Ece?
Ece'yi bulmamız lazım.
Çok korkuyorum anne.
Ece bir şey mi yaptı acaba?
Özlem teyze.
Söyle planını.
Kaçın.
Oğlum ne kaçması, daha kaçacak yer kalmadı. Bir dakika. Şöyle yapalım.
Evin içinde neye kaçacağız ya?
Çocuklar, Ece'yi bulmamız lazım, tamam mı önce?
<laughs> Çok...
Ece'yi bulalım. Ece ile konuşalım. Ece nerede bakalım bir, tamam mı? Ne yapıyor Ece şu an? Çok merak ediyorum. Gelin.
İnşallah Ece'ye zarar vermemiştir.
Gelin gelin, kimse yok. Şu anda Granny yok, gelin. Burada mı?
Galiba.
Burada dur, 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 kaç kaç kaç. Burada burada.
Dur, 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 düşeceğim.
Bekleyin. Tamam, birazdan kaybolacak.
Ece, Ece.
Durun, gelin şimdi sessiz olun.
Ece!
Tamam mı? Sessiz sessiz sessiz.
Ece sessiz ol.
Granny burada yok şu anda, gelin.
Ece. Ece neredesin?
Gel gel gel, Ece orada yok. Burada da yok.
Ece.
Yok burada.
Lütfen ses ver. Ece. Ece. Aa, Ece, Ece burada, gelin çocuklar. Ece, Granny var evimizde. Hemen saklanmamız lazım. Hemen gel teyzeciğim.
Ha ha ha. Ben ondan korkuyorum ki. Ben çaldım onu zaten.
Nasıl yani?
Neden çağırdın?
Granny'yi sen mi çağırdın?
Bir dakika ya, bir dakika. Ece, Granny sen mi çağırdın?
Evet.
Neden çağırdın?
Neden?
Ama Granny çok korkunç birisi, nasıl çağırdın ki?
Çaldım.
Peki neden çağırdın?
Neden çağırdın?
Çağırdım. Neden çağırdın?
Çünkü siz benimle oynamadınız. Ben de krediyi çaldım.
Granny'yi çağırmış, görüyor
Ece,
Sonra
musunuz?
bir şey söyleyeyim. Hadi gel oyun oynayalım hep birlikte.
oynayacaktık. Sonra oynayacaktık.
Onu sonra geri gönderecek misin?
Bir dakika.
Söz ver bize.
Ne oynamak istersin? Ne oynayalım?
Ne oynamak istersin Ece?
Barbie oynayalım mı? He?
Barbie mi oynasak? Aa, kutu kutu pense oynayalım.
Evet. Kutu kutu benze, elmacı yerse, arkadaşı Ece.
Arkadaş.
Ece olsun.
Granny buraya geliyor. Ece lütfen bizi gönder.
Çok korkuyorum.
Çok korkunç.
Granny, Granny neredesin? Artık benimle oynuyorlar. Gidebilirsin.
Demek öyle küçük kız. Tamam, gidiyorum.
Ece, Ece sana bir şey yapmadı değil mi?
Hayır.
Gitti mi? Hiç zorluk çıkartmadan hem de. Ececiğim çok teşekkür ederim.
Oh Ece.
Üzgünüm sana vakit ayırmadığım için.
Tamam Ece, senle oynayacağız, tamam mı?
Artık seninle hep oyun oynayacağım. Bütün işlerimi bırakıp seninle oynayacağım, tamam mı?
Ben de uyumak yerine seninle oynayacağım.
Ben de Ece senle oynayacağım. Çak Ece.
Ben de.
Bundan sonra hep birlikte oynuyoruz, tamam mı Ececiğim? Çak bakalım.
Evet, çakın bakalım. Herkes birbiriyle oynuyor. Oley.
Hadi kutu kutu pense oynayalım.
Ece çok ağırmışsın.
Ben kaldırırım. Arkadaşlar bari o kadar izlediniz. Kanalıma abone olun ya şuradan bir yerden.